Hızlandırılmış Minecraft'ın bir önceki bölümünde size hızlandırılmış Minecraft'ın nasıl gözüktüğünü gösterip yeni bir dünya oluşturmuş, sonrasında bir köy yağmalayıp madende defalarca öldükten sonra bir lav havuzunun yanına yerleşmiştim. Bu bölümde ise artık Nether'a gitme vakti. Eğer önceki bölümü izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Ve artık Nether'a gitmeye hazırız ama önce birazcık yemek pişirelim ve kaybedersek üzülebileceğimiz eşyaların bir kısmını buraya bırakalım. Hatta bence bunların hepsini ben buraya bırakayım. Yanıma sadece bir bot alayım, biraz odun alayım. Odunlara da ihtiyacımız olabilir orada. Kazmamız ve baltamız var, kovamız var. Zaten şimdi portalı yapacağız bununla. Yemeklerimizi alacağız. Bir tane de crafting table yanımızda bulunsun. Ve artık gitmeye hazırız. Oo, akşam olmuş bile. Bak Allah! Tamam, buranın bir blok yükseklikte olduğunu unuttum, tamam. Ne kadar çok zombi doldu. Ama daha videoya başlar başlamaz burada yaşadığım olay belki de bütün bölümün ne kadar şanssız geçeceğinin bir habercisiydi. Lan! Tamam, neyse ki hiçbir şey olmadı. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Nether eminim çok tehlikeli olacak ya. Şöyle yanımıza bir tane kürek alalım ve artık yola çıkmaya başlayalım. Şimdi belki bilmeyenleriniz vardır. Nether portalını nasıl yapacağımı merak ediyor olabilirsiniz. Su ve lav birleştiği zaman bildiğiniz gibi obsidyen oluşuyor ve biz de bundan faydalanacağız aslında. Bu noktada suyu yanlış yerleştirdiğim için demir kazma ile obsidyeni uzun uzun kırmak zorunda kaldım. En sonunda lav doğru yere aktığı için hem aşağıda hem olması gereken yerde bir obsidyen oluştu. Fakat lan! Sen ciddi misin? Nasıl düştüm ve niye bu kadar hızlı öldüm? Oyun hızlı olduğu için daha hızlı yandım. Umarım eşyalarım hepsi yok olmamıştır. Çok iyi, lav kovası var en azından hala. Tamam, kovamızın gitmemesi iyi oldu. Sadece baltayla kazmamız sıkıntı. Ve gördüğünüz gibi portalı oluşturduk. Artık gitmeden birazcık daha hazırlık yapmam gerekecek tekrar. Ya başlar başlamaz çok saçma bir sebepten öldük ya. Kafayı yiyeceğim. Gece oldu, umarım eve yetişebilirim. Tamam, arkamdan gelen bir canavar falan yok. Gitmeden bir de kalkan yapalım. Kalkanı unutmayalım. Lazım olacaktır muhtemelen. Artık gitmeye hazırız. Oha, gökkuşağı çıkmış. Ve şurada uzaktaki adayla beraber çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Orada bir creeper gördüm, ben kaçıyorum. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsin. Allah! Ben bugün niye böyle şanssızım ya? Şunu merak ediyor olabilirsiniz. Çakmağın yok. Peki ateşi nasıl yakacaksın? Yani portaldan nasıl geçeceksin? Oyun çok hızlı olduğu için bu odunlar çok hızlı yanacak ve bunu kullanarak ateş yakıp portalı açabileceğiz. Tabii yanılmıyorsam. Heh, açılmadı. Tamam, demek ki yanlış biliyormuşum. Heh, açıldı, tamam. Şimdi Nether'a geçiş yapabiliriz. Lan!
Tamam, portal açıldı en azından. Kanka yeni gelmiş sanki. Yine mi eşyalarım yok? Ghast'ın patlatmasıyla beraber eşyalarım yok mu oldu? Çok güzel abi. Nether'ın ne kadar zor olacağını görmüş oldunuz. Peki oyun bu kadar hızlıyken şu arkadaşların birine vursam ne olur? Şimdi baştan mı demir toplamam gerekecek? Ah yok, neyse ki demirim var. Demir kazma yapabilirim. Sadece demir kazmaya da gideceğim oraya. Bir de taş balta yapalım. Yanımıza da biraz blok alalım. Ve biraz yemek alalım. Artık yemeği çok bile almıyorum. Yani hayatta kalamayacağıma o kadar eminim ki. Tamam, saldırmayın, saldırmayın, saldırmayın. Önce şurayı bir koruma altına alalım. Üzerimde hiçbir şey olmaması çok büyük bir sıkıntı. Allah. Ben baktım mı ona? O arkadaşa ben baktım mı? Burada öldürdüğüm Enderman'e dikkat edin çünkü ileride oyuna gerçekten etkisi olacak. Bana Ender Pearl verirsen çok güzel olur ki ben de kolayca karşıya geçebilirim. Çok iyi. Hayır. Tamam, sakin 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 sakin. Bu noktadan sonra devam edebileceğime olan inancım bayağı bir azaldı. Ama yine de her seferinde yeniden Nether'a gidip denemek istiyordum. Fakat ne zaman gitsem başıma hep buna benzer olaylar geliyordu. Nether'da önemli eşyalarımı tekrar tekrar kaybettikten sonra gidip yeniden maden yapmaya ve gelişmeye karar verdim. Ama gelecekte de şimdi olduğu gibi eşyalarımı tekrar kaybedeceğime dair içimde bir kuşku vardı. Ve aslında pek de yanılmıyordum. Nether'a gider gitmez kendim için kazdığım bu alandan Bastion'a doğru bir tünel kazmaya karar verdim. Böylece güvenli bir şekilde Bastion'a ulaşabilecektim. Bastion'a ulaştıktan sonra etrafı kazarak adeta bir köstebek gibi dolaşırken aniden önüme çıkan zombi piglin'den korkarak ona vurdum ve hiç de güzel sonuçlanmadı. Defalarca Bastion'a girmeye çalışıp öldükten sonra planımı gözden geçirmeye başladım ve aslında en başından beri bir hata yapıyordum. Normalde amacımız Bastion'a girdikten sonra altın blokları toplayıp onları altına çevirmek ve piglinlerle takas etmek. Böylelikle bizi oyunun sonuna götürmesi için gerekli Ender Pearl'lerden düşünme şansımız var. Fakat aslında bu 4 sene önce çok daha zorlaştırılmış bir speedrun tekniği. Çünkü bundan 4 sene önce oyuna Piglin Brute'lar eklendi. Piglin Brute'lar normal Piglinlerin aksine daha hızlı ve güçlü bir altın baltaya sahip ve oyun ekstra hızlıyken onlardan kaçınmam neredeyse imkansız. Ayrıca normal Piglinlerin aksine altın zırh giymiş olsanız bile size saldırıyorlar ve altınla onları oyalayamıyorsunuz. Dikkatleri dağılmıyor. Ve bu da işimizi çok zor hale getiriyor. Bu yüzden az önce öldürdüğüm Enderman'e dikkat edin demiştim ya, oraya geri dönüyoruz. Ben her ölüp Nether'a girdiğimde bulunduğum yerdeki Enderman'ı öldürmeye ve bir sandıkta Ender Pearl'leri biriktirmeye devam ettim. Ayrıca görünüşe göre bulunduğumuz bölgede çok fazla Enderman var. Bundan dolayı Bastion ile uğraşmak yerine 2 blok yükseklikte bir barınak inşa edip Enderman'leri kendime çekip onları öldürebilir ve sonrasında güvenli bir yere topladığım Ender Pearl'leri yerleştirebilirdim. Böylelikle Bastion'a girmemize hiç gerek kalmadan gerekli sayıda Ender Pearl'ü zaten toplayabilmiştim. Bu sayede geriye sadece Blaze'lerden Blaze çubuğu elde etmek kaldı.
Artık amacım Nether'da bir kale bulup orada birkaç Blaze öldürmek. Bıkana kadar Nether'da her yeri ama her yeri gezdim. Bir kale bulmak için her yolu denedim. Gerçekten her yolu.
Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Nether'daki kaleyi nasıl bulacağınızı göstereceğim.
En sonunda ise kendimi sürekli bir hiçliğin ortasında tamamen ümitsiz buldum. Ve bunca uğraşa rağmen bir sonuç alamayacağımı fark ettiğimde şu sihirli sözcükleri yazıp kalenin yerini öğrendim. Şimdi kaleye kadar yürürsem oraya gidene kadar öleceğim kesin. O yüzden sağlam bir kazı çalışması yapmayı düşünüyorum. Sonra Fortress'a varıp Blaze'leri nasıl öldüreceğimizi düşünürüz. Kaleye varmak için yüzlerce, hatta binlerce blok kazdım ve defalarca öldüm. Bunu her ne kadar bir cümlede söylemek çok basit olsa da gerçekten çok ama çok uzun sürdü. En sonunda kaleye vardığımda bir şeyi hesaba katmadığımı fark ettim. Bunca yolun sonunda acıkacağımı ve Blaze'lerin bana neredeyse tek atacağını. Ama anlamsız bir umutla tekrar ve tekrar gidip Blaze'lere defalarca öldüm. Bu şekilde bir yere varamayacağımı geç de olsa anladıktan sonra Nether'a demir set ile gidip orada o şekilde savaşmam gerektiğini fark ettim ve hazırlıklara başladım. Gereken her şeyi tamamladıktan sonra Blaze'ler ile kıyasıya bir savaşın içine girdim.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back. The tenacity I hold this heart to break down. It's late for apologies is going down.
Ve artık End'e gitmeye hazırız.